Fatma anamı arayayım. Deliye dönmüştür şimdi meraktan sabaha kadar uyuyamaz o. Yok yok. Sağ ol. Ben kendi telefonumdan arayayım.
Nazlı arıyor. Kızım.
Alo Fatma Ana. He iyiyim. Şimdi arkadaş beni otogara bırakır. Sabah oradayım Allah'ın izniyle.
Hah, Nazlı kızım, bak şimdi sen bana nasıl güveniyorsan Arzu kızıma da öyle güvenebilirsin, tamam mı? O şimdi seni dinlenebileceğin bir yere götürecek. Ha, sen şimdi güzel güzel dinlen, uyu. Yarın sabaha görüşürüz, oldu mu Allah'ın izniyle?
Tamam Fatma Ana.
Hadi güzel kızım, hadi.
Nasılmış ana?
Çok şükür.
İyi.
İyi.
İyi, iyi.
İyi.
Çok şükür iyiymiş. Şükür.
Biz de neydi ya Fatma Ana? Ne diyecek orada bir başına Nazlı kuzumuz?
Dur canım, sen hiç merak etme. O orada bir başına değil, bir başına değil. Hadi, hadi gidelim.
Çok şükür. Haydi. Haydi, haydi.
Çok şükür, Allah'a şükür.
Sen Fatma Ana'yı nereden tanıyorsun?
Bizim ortak bir tanıdığımız var.
Hayret, bana hiç söylemediydi. Sana başıma gelenleri anlattı mı?
Ozan Ekinsoy'un yaptıklarından mı bahsediyorsun? Anlattı.
Demek sana o kadar güveniyor. Bana da kati suretle yanından ayrılmayacağım, benim kadar güveneceğim dedi. E vardır bir bildiği.
Vardır bir bildiği. Hadi gel.
Yo yo gerek yok. Gel.
Burası senin evin mi?
Evet. Ben burada yaşıyorum. Seni de burada misafir edeceğim.
Güzelmiş.
Hadi gel bu taraftan.
Nereye?
Uyumaya.
Sen benim kimim değilsin, kimsem değilsin. Bana niye yardım ediyor?
Sonra konuşuruz. Olur mu? Hadi. Alo baba.
Alo, kızım. Ne yaptınız? Nazlı nasıl?
Uyudu şimdi. Sakinleşti ama çok yorgun. Kalbi o kadar kırılmış ki. İçim acıdı.
Biliyorum. Ama artık onun üzülmesine müsaade etmeyeceğim. İyi geceler kızım. Yarın yine ararım.
İyi geceler baba.